Burada bir tablomuz var. Hazır oluşturulmuş bir tablo. Ve bu tablo normal yazı alanı içerisine gömülmüş. Layers'tan arkadaşlar buradaki kilidi kaldırıyorum ve bu ögeyi seçilebilir hale getiriyorum. Taşıdığım zaman gördüğünüz gibi bu tablo ve içindeki tablo ögeleri bu belge içerisine gömülmüş. Ayrı bir yazı alanı var. Bu e, büyük bir kolaylık sonuçta yazı ile birlikte e, akan yazı silindiği zaman yukarı çıkan, yazı eklendiği zaman alta kayan bir fonksiyon. Bu fonksiyonun adı Anchored Obje'dir. Anchor Obje sizin sayfa yığınları içerisinde revizyonlar, eklemeler, çıkarmalar yaparken ve belirli satır, belirli bir yazıya, başlığa ait referans fotoğrafın da aynı şekilde o yazıyla birlikte ileri geri gitmesini istiyor iseniz Anchor Obje oluşturmanız gerekir. Oluşturulmuş bu tablo üzerinde neler yapabiliriz? Bir tablo dikey sütunlar ve yatay satırlardan oluşmuştur. Tek bir bölüme hücre deriz. Cell diğer InDesign tabiriyle cell. Bir hücreyi seçmiş olduk. Bu tablonun seçimidir. Ve yatay olanlara da rows deriz. Table'da bakınız row ve column olarak geçer. Bu row. Sütunlar da column. Bir hücreyi nasıl seçersiniz? Bakınız, imleç herhangi bir im, e, yazıda iken fareye kliklerseniz, biraz hareket ettirirseniz farenizi, bakınız bu şekilde bir hücreyi seçebilirsiniz. Seçmenin diğer bir kolaylığı da eğer bir hücre içinde imleç yanıp sönüyorsa cell dediğiniz zaman direkt orası seçilmiş olur. Yine select menüsünden bulunduğu satırı seçmek istiyorsanız bu şekilde seçebilir. Ya da select menüsünden column dediğiniz zaman bulunduğu sütunu seçebilir. Nihayetinde table dediğiniz zaman hepsini seçebilir.
Seçim noktasındaki özelliklerimiz bunlardır. Manuel seçmelerde dikkat ediniz. İmlecin bulunduğu nokta önemlidir. Yaklaşalım. Bakınız. Sadece bulunduğu satırı seçer. Ya da bulunduğu sütunu seçer. Ya da tüm tabloyu seçer. İşte bu şekilde tabloda istediğiniz noktayı seçebilmek için fareyi bu şekilde manuel olarak kullanabilirsiniz. Bir hücre içerisine yazı yazabilir, görsel çağırabilirsiniz. İki hücre arasında yazı akışı sağlayamazsınız. Yani InDesign'da iki yazı alanını biz birbirine bağlayabiliyorduk. Bu özellik hücreler arasında yoktur. Hücreler istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Sağa doğru genişletebilir, aşağı doğru açabilirsiniz. Bakınız, imlecimi yavaş yavaş sürükledim. Çizgiyi algılar algılamaz kursör değişti. Bu noktadan itibaren fareyi tutar, sağa doğru genişletebilir ya da içeri doğru daraltabilir. Bu satırlar için de geçerlidir. Bu şekilde bir sütun genişletilebilir, daraltılabilir. Peki diğer satır ya da sütunlar etkilenmeden bir satır ya da bir sütunu genişletmek ya da daraltmak nasıl mümkündür? Bakınız. Bahsettiğim nokta bu. Burasıyla oynarken diğerleri etkilenmiyor. Klavyeden Shift tuşuna basıyorum. Shift tuşu basılıyken fareyle tutuyorum, bırakıyorum. Bu şekilde siz sadece bir sütun çizgisini ya da satır çizgisini değiştirebilirsiniz.